Ekim, kızım sende kapatıcı mapatıcı var mı ya? Eve gideceğim şimdi, abim bir ton darlayacak. Adamın karşısına Rocky gibi çıkmayayım.
Be Bekir, ben özür dilerim. Benim yüzümden oldu. Ben bilmeliydim seninle de uğraşacaklarını. Sana söyledim. Kanat ve arkadaşlarından ne olursun uzak dur.
Bir saniye ya. Sen ne yaptın ki? Ekim söyler misin? Ne yaptın sen? Niye?
Polise Kanat'ın adını verdim.
Ne? Ne yaptın kızım sen? Bana da mı yalan söyledin Ekim? Sabah öylesine uğradım demiştin. Kızım bak bu kanat manat artık bırakın bunların peşini. Şu okuldaki öğrencileri bir salın, rahat bırakın ya.
Kusura bakma Bekir ama ben Leyla'ya olanları senin kadar çabuk unutamadım.
Kusura bakma Ekim ama bana kendimi kötü hissettiremeyeceksin. Kızım bak benim abim okula girdi, arabaya baktı, arabayı falan bulamadı tamam mı? Adamlar aklandı. Aklandılar, bitti Ekim. Ekim nereye?
Ona bunun hesabını sormaya.
Ya dur kızım saçmalama, ne gerek var şimdi öyle?
Ya ne olacaksa olsun bırak. Gelme peşimden.
Kızım bak her şeyi daha da edeceksin Ekim.
Ee, Kanat'ı gördünüz mü?
Yok, Hayır. Görmedik.
Ee, Kanat'ı gördünüz mü?
Yo, görmedik.
Şey çok özür dilerim. Kanat'ı gördünüz mü?
Yok, hayır, görmedik. Kız da bir garip ya.
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Hı? Senin derdin benimle. Arkadaşımdan uzak dur.
Durduk yere başıma bela açarsan sonuçlarına da katlanmak zorunda kalırsın. Sen sadece insanları gördükleriyle yargılayan bir aptalsın.
Aptal olabilirim belki ama en azından pislik ve suçlu değilim ben. O kazada benim arkadaşım sadece ayaklarını kaybetmedi. Siz genç bir kızın hayatını elinden aldınız. Bencil, pislik, şımarık, iğrenç insanlarsınız hepiniz.
Peki aramızda ne işin var o zaman? Niye bu okula girmek için kendini paraladın? Ben cevaplayayım. Dedektifçilik oynamak için. Ne oldu kahraman kız? Susup kaldın. Cevap versene.
Sana ne? Ha diyelim ki öyle. Ha diyelim öyle, ne yapacaksın? Nasıl bir zorbalıkla susturabileceksin beni?
Bekle. Bekle ve gör.
Burslu her yerde Kanat'ı arıyormuş.
Allah Allah. Neymiş acaba derdi?
Vallahi bilmiyorum.
Bakalım kokusu çıkar illaki.
Ha, geliyor Kanat.
Tamam siz gidin.
Hadi beyler.
Oğlum kız her yerde seni arıyormuş. Bak bulduğumuzda sürprizimiz hazır olsun tamam mı? Ne yaptın sen, bir şeyler düşünebildin mi? Neyse benim çok yaratıcı fikirlerim var. Bak şimdi şöyle.
<laughs>
Aa Rıza amcacığım.
Ozan.
Hoş geldiniz.
Ne haber oğlum?
İyiyim teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Ya ne kadar uzun zaman oldu görüşmeyeli değil mi?
Oldu oldu.
Sizinle denize açılmayı da çok özledim. Bu aralar havalar da bayağı güzelleşti. Ee, artık yelken basarız değil mi?
Ee, Kanat'la konuşun da epey arayı açtık. Bir hafta sonu açılalım. He?
Süper. Anlaştık o zaman.
Şimdi bizim bir işimiz var, ufak bir iş.
Neden hemen haber vermediniz? Gerizekalılar. Rıza Bey, hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Ben de sizi davet edecektim. Kusura bakmayın, kapıdakiler biraz geç haber verince sizi karşılayamadım. Lütfen, lütfen. Oğlum, babanın geleceğini neden haber vermedin? Ne içersiniz?
Fikret Bey, bu okulda neler oluyor? Neden kapıma polis geliyor oğlumu sorgulamak için?
Sizi temin ederim ki bu olayla okulumuzun hiçbir ilgisi yok. Bir talihsizlik. Polis aniden gelip Kanat'ın dolabını görmek isteyince takdir edersiniz ki işbirliği yapmak zorunda kaldık.
Derslere gelmiyorsun, yüzmeye geliyorsun öyle mi?
Başını böyle belaya sokmaya devam edersen sayende gelmek zorunda kalacağım.
O ne demek şimdi?
Ekim seni uyardım. Kanattan uzak dur, göze batma artık. Bak bu okuldakileri tanımıyorsun. Sana neler yapabileceklerini tahmin bile edemezsin.
Ben korkmuyorum onlardan. Ama belli ki sen de korkmuyorsun. Korkmuyorsun ki o deftere iki yüzler yazdın.
Oo, dikkatliyiz. Hafızamız da kuvvetli. Combo hedef. Tam aradıkları şeysin. Seninle uğraşmayacaklar da kimle uğraşacaklar?
Neden iki yüzlüler yazdın?
Canım istedi yazdım. Takılma.
Tamam ama bir nedeni olmalı.
Var. Ama o nedeni sana söylersem seni öldürmek zorunda kalırım.
Kızım abim bu morlukları görünce var ya kesin makyajıma cila yapacak biliyor musun? Ekim sen niye bu kadar mutsuzsun kızım? Gevşe biraz, mahkemede miyiz ya? Ayrıca senin üstündekilere ne oldu? Sabahkiler nerede? Aa Neşe teyze gelmiş.
Anne. Ne yapıyorsun burada? Ne işin var? Bir şey mi oldu? Ha?
İşe gitmeden konuşalım biraz.
Oo, durumlar ciddi Ekim. Neşe teyzem buraya kadar gelmişse.
Zevzek zevzek konuşma Bekir. Hayatta bir kez olsun bir şeyi ciddiye al be oğlum.
Tamamdır, ben payıma düşeni aldım, bir ufaktan kaçıyorum.
Anne ne oluyor? Dövseydim bir de çocuğu.
Yürü.
Anne. Ne oluyor? Bak biz bunları konuşmadık mı? Sabah konuştuğumuz konu mu yine? Yine neyi konuşacağız biz bu şimdi?
Kız arkadaşı geldi bugün eve.
Kimin?
Kanat mıdır nedir işte onun. Birlikte okula asmışsınız. Bütün gün gezip dolaşmışsınız oğlanla. Kız karşımda hüngür hüngür ağladı. Ne yapıyorsun sen Ekim? Hı? Ben eve ekmek getirmek için gece gündüz o hastanenin içinde hırlısı hasta yakını bin bir dertle uğraşayım. Bir de senin peşinden mi koşayım? Bir başıma bu kadar yükün altındayım. Birazcık yardım etsen ne olur?
Anne anmasam edeceğim de.
Biz seninle böyle konuşmadık Ekim. Daha başlar başlamaz bana laf getireceksen alırım seni bu okuldan, dönersin eskisine.
Anne sen ciddisin ya, ha? Yani bunları söylemek için buraya kadar geldin. Eve gelmemi bile bekleyemedin.
Ne kadar utandım ben biliyor musun? Ben böyle bir kız yetiştirmedim.
Anne ben, ben sana inanamıyorum ya.
Ben de duyduklarıma inanamadım.
Anne bak. Birincisi ben bütün gün kimseyle gezmedim. İkincisi onlar ayrıldılar diye biliyorum zaten. Üçüncüsü ve en önemlisi sen tanımadığın bir kızın lafına inanıp gelip burada beni fırçalamak yerine keşke önce bir kızını dinleseydin.
Nereye? Buraya gel. Buraya gel Ekim. Daha söyleyeceklerim bitmedi.
Duy beni.